Evet, son testim elimdeki. Bu da bitmiş zaten süresi. Ona rağmen şansımı deneyeceğim. Yenileri çünkü alamıyorum. Koronavirüs olayları yüzünden birçok tedarikçi kargo yapıyor ama aradaki işlemlerden çekiniyoruz. Evet. Burada gördüğünüz gibi renk cetvelimiz, kartelamız çıktı. Şuradan İngilizce olan kısma geliyoruz. Evet, şöyle. Bu defa küçük şişeye 10 mililitre su ekliyoruz. Yani 2 tane 5 çekeceğiz. Şu 5 ve şu da 5. Evet. Yine bırakalım. 4 damla PO yani fosfat 1 isimli sıvıdan ekleyeceğiz. Ve 10 saniye hafifçe yine sallayacağız. Şöyle. 1, 2, 3, 4. 10 saniyemiz başladı. Ardından PO4 yani fosfat 4, yani fosfat 4 diyorum, elementin adı zaten fosfat. Fosfat 2 kutusundaki tozdan ekliyoruz. Tepeleme değil, yine aynı şekilde silme doldurulmuş olan kaşıktan alıp ekliyoruz ve 30 saniye bunu da sallıyoruz. Daha doğrusu böyle ince ince kibar kibar. Tekrardan aynı şekilde az önce yaptığımız gibi, pH'te yaptığımız gibi kartelanın, renk kartelasının üstüne koyup gün ışığında fosfatın, suyun içerisindeki fosfat miktarını, evet 30 saniyemiz doldu. Fosfat miktarını görmeye çalışacağız ki genelde düşük çıkıyor zaten. Şöyle baktığımızda benimki 0 değil tabii ki. Şu mu, şu mu desem? Evet, şu. Şöyle. Tam anlaşılamıyor belki ama Hafif şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Zoom yapayım. 0.03. 0.03 baktığımızda good diyor. İyi diyor ama tabii bu testin süresi geçmiş. Ne kadar sağlıklı onu bilmiyorum ama hiç test yapmamaktansa tarihi geçmiş testle test yapıp bakmak bir nebze olsun iyidir diye tahmin ediyorum. Tabii doğru yanlış tartışılır. Teşekkürler.